Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Silvanna karakteriyle birlikteyiz. Arkadaşlar Silvanna'yı bayağıdır oynamıyordum. Umarım güzel bir maç geçiririz. Takım biraz değişik. Ee, Beatrix, Haya, Franco, Kaja, Kaja mid yapacak. Ee, rakipte ise Layla, Gus, Chu, Hylos ve Sun mevcut. Umarım güzel bir maç geçer. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursunuz da sevinirim. Yorum yapmayı tabii ki ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Yorumlar bizim için önemli. Daha doğrusu benim için önemli. Yorum yapın arkadaşlar. Bol bol yorum bekliyorum sizden. Abi rakip de ne bileyim bir ürkütmedi değil. Bunların ormanı Sun. Ee, solo lane'de Gus olacak. X P'de herhalde Chu olur diye düşünüyorum. Gold'da ise Layla mevcut.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi ben geçeyim abi X P'ye. Bu build bu şekilde. Ha, şu dördü yetiyor ama e, ben şu an tabii rakipte bir A D hasarın öncelik olduğunu görüyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Chu ile karşı karşıya olacağım için bir ufak savunma ekleyebilirim oraya. Evet, oynar mısınız artık? Hayabusa, Hayabusa yok. Okey. Şu burada galiba, bakalım. Yo, Gus gelmiş. X P'de Gus'un ne işi var? Aa, Chu mid mi? Gerçekten ona da dikkat etmemiştim. Chu mid ha? Aga ilginç.
The Lord of Light stands with us.
Gerçekten çok ilginç. Hemen şuraya gidelim abi. Bizim ormancımız yok ama.
Initiate retreat!
Bunu burada keseriz bu arada. Hadi.
My dear brother.
Yok.
First blood.
Ben şöyle şunu koyayım hemen, topuk şov.
You are Enemy has been slain.
Oradan çıkartın bana iki asist. Nasıl? Vuramamış mıyım o Hylos'a?
Slain.
Ne? Abi Hylos'un asistini vermedi.
My faith is rock solid.
Hayabusa geç gelmesine rağmen evet. Layla toksik raplersiniz. Niye lan, az önce bir maç yapmıştık. Güzeldi. Az önceki maçı görseniz var ya, aklınız hayaliniz durur chat.
Banyan warriors, show your teeth!
Çok değişik bir maçtı.
Initiate retreat!
Aa.
Abyssal demons, you are doomed to perish.
Bu gelmiş.
Initiate retreat!
Hemen topuk şov.
The Lord of Light stands with us. Initiate retreat!
Bu dört şu an.
I will find you, my dear brother.
For the people, I shall never back down.
Ben de topukluyorum. Neyse ki canımı iyi yeniledim.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şey atmamı bekliyor. Şu ikinci yeteneği atmamı bekliyor.
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Double mu kül?
Attack the turtle. If you want prepare for war.
Bir base atalım. Ya da atmayalım abi. Şuradan Turtle'a yardım edelim. Yine bir tık kaçmak için manam olacak. Hadi kankam hızlı al, hızlı al, hızlı al, hızlı al.
Backup.
Çarpı at artık, evet.
Slain the turtle.
Kaçın abi, gerek yok. No fight, no fight.
Will defend the Moniyan Empire to the death.
Hemen base. Bağda base. Bizim takım da iyi çıktı ha, yılan.
Abyssal demons, you are doomed to perish.
Bu arada bir Layla oynamak istiyorum ya. Şu mistik derine bir Layla patlatmak istiyorum. Daha önce patlattık. Görünüyor kankam, gördüm seni. Sakin ol oğlum.
The light shall be my shield.
Ne bu heyecan, ne bu öfke, ne bu sinir.
Battle spell is ready. I will defend the Moniyan Empire to the death.
Gel gel. Gel de bir oturtturayım seni, gel.
I shall never back down. Initiate retreat.
Aa, arkama geçti.
Initiate retreat.
Tamam, okey. See you.
Is rock solid.
See you, see you. Sıkıntı.
I will defend the Moniyan Empire to
Ho, Çubey.
Killing spree.
Bir H P'si vardı ya o Gus'un kaçması hiç iyi olmadı.
Destroy the turret. Double kill.
Abi üst kuleniz gidiyor. Gelmişsiniz bana oynuyorsunuz. Ya ayıp değil mi?
My rock solid.
Adama demezler mi arkadaşım ne yapıyorsunuz siz diye. Şuradan canımızı bir fullleyelim biz abi.
Initiate Killing spree.
Mid'in gittiğinin ben de farkındayım.
Destroyed. Ult is not ready.
The turtle. Our turret is under attack.
Kaçmak zorundaydım. Üstüne atlasam belki ölecektim.
The Lord of Light stands with us.
Aslında kombosunu kullandı ama pek gerek yok. Çılgın maçlarda bugün ya.
An ally has slain the turtle.
Abi bugün niyeyse hep böyle garip garip maçlar oluyor. Az önce dedim mi bir maç yaptık diye. Ya inanamazsınız. yirmi üçe falan elli yedi idi skor, kazandık maçı. Hani bronz falan aldı takım. Alayımız bronz aldık yani. Böyle saçma bir maçtı. Bir de yazıyorlardı kolaydı molaydı ama kazandık. Hatta e, şu karşıdaki Layla da bizdendi.
Monster kill.
Sana oynuyordu.
Good game.
Galiba yanlış hatırlamıyorsam.
A thief for demons, you are doomed to perish. You have slain an enemy.
Kankam öldün. Niye? Can çalmam var çünkü. İşte can çalma hayat kurtarıyor.
If you want peace, our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Killing spree.
San çılgınsan.
Your team destroyed a turret.
Hani sen çılgınsan, anladın mı? Hani çılgınsan demek ki. Hadi bakayım, iğrenç espriler de bugün. Gelecekler, devam abi, devam devam.
For the people, I shall never back down.
Sürpriz.
Mega kill.
<laughs> Kankam öyle gelme. Yakarım.
Your team destroyed a turret.
Canını yakarım.
You destroyed a turret.
Evet, bu itemimizi de aldık.
If you want initiate retreat, prepare for war.
Osa'nın klonu abi. Şu maviyi alabilir miyim?
For the people, I shall never back down.
E bıraksanız. Hani alsam. Ayıp değil mi? Gerçekten çok kırıcısınız.
Unstoppable! Mega kill!
Lan!
Godlike!
Adamı görmedim. Adamı adamı. Adam yolda gelirken öldü.
Attack the turtle!
Çekilirken öldü.
My faith is rock solid. Your team destroyed a turret.
Şu an yandaki chat'i açsam var ya. Neyse dur, burayı sansürleyeceğim, açıyorum.
Attack the turtle!
Ha iyi, neyse küfür yokmuş, tamam. <laughs> Ben dedim şimdi burası küfür kaynıyordur dedim ama.
Prepare for war.
Okey, küfür yokmuş. Sansürlemeye gerek yok. Al abi turtle'ı.
The Lord of Light stands with us. An ally has slain the turtle.
Ulan ben adama saldım, adam neler yapıyor. Çek kankam onu. Çek bak, geliyor Gus geliyor bak, Gus geldi, hop oltaya geldi.
My faith is rock solid.
Monster kill. Unstoppable.
Neler oluyor?
An ally has been slain.
Şu.
An enemy has been slain.
Sakin olun kankalarım ya. Alın abi öncelikle kuleyi.
Your team destroyed the turret.
Sonra bunu alın.
Godlike. Legendary.
Abi oyunu bitirir miyiz?
Wiped out.
Oo, Layla Baba geldi. Layla Baba vuruyor, kaç. Bitiremeyiz.
Initiate retreat. My dear brother.
Ne var lan bir tane mavini alsak? Anam. Beatrix'te kaldı. <laughs> Beatrix'te kaldı.
You prepare for war.
Abi çıldıracağım. Maça bak. Abi adam ormana bile
Request legendary. My sword.
adam ormana bile klonunu göndermiş ya.
Double kill.
Dal abi dal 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 triple.
I will find you, my dear brother. An enemy has been slain.
Triple'ım için fiske attım. Ayıp.
The Lord of Light. Our turret has been destroyed.
Abi yenilediğim canı gördünüz mü? iki ve bir kesemediler. Bir de Sun'dan bahsediyoruz yani. Neyse şu lane'leri pushlayalım artık. Şu lane'leri pushlamadan maç bitmeyecek.
Our turret has been destroyed.
Lord'a saldırın ya da.
Attack the Lord. Legendary.
Fazla zorlamayalım abi. Şu lane'leri bir alalım artık.
Our turret is under attack.
Abi şu karaktere can çalma çok güzel gidiyor ya.
Our turret has been destroyed.
Çok üst düzey bir kahraman. Hani kolay düşüyor ama bir de bunu tank yapıyorlar. Eyvah eyvah.
The light shall be my sword. Good game.
Abi Lord'a saldıralım, bitirelim.
Attack the Lord.
Ve sürekli midde oyalandığımız için e, lane'ler
My faith is rock solid.
ne yapıyorsun?
An enemy has been slain.
Ne yapıyorsun yani, ne yapıyorsun?
Request backup.
Saldır.
Launch attack. I will defend the Moniyan Empire to the death.
Geliyorlar. Ama alırız herhalde. Aldık, nice.
Ally has slain Lord.
Abi benim bir şu itemden sonra savunmaya ihtiyacım var. Bir antik zırh şart. Orayı niye ittirdik lan? Lord'u bekleseydik keşke.
İttirme, ittirme, ittirme. Ya oğlum biz de biliyoruz oraya gitmesini.
Initiate retreat. Light shall be my sword.
Minyonları önden gönderdin, öldü şimdi. <laughs> Eşit gitseydik bari. Bekleyin, sakin. İttirme. Neyse ya da buraya ittir.
Abyssal demons perish.
İttir abi. Yukarıdan aya gidiyormuş. Tam önünde. İki kişi.
An ally has been slain.
Aya'nın babaannesini kaçırdılar.
My legendary! Rock solid. Your team destroyed a turret.
Dalsam mı dalmasam mı kararsız kaldım.
Initiate retreat. Legendary!
İyi iyi güzel.
Your team destroyed a turret.
Bak seni pis ederim he. Ayaz mı alsam acaba ya? Aha biri geldi. Çok temiz çekti be.
Legendary! If you want peace, an enemy has been slain.
Abi artık kuleyi alalım ya.
An enemy has been slain.
Oo.
Legendary!
Hiç beklemiyordum.
Game. Moniyan warrior! Show your legendary!
Bizim takım tam killci ya.
Wiped out.
otuz dörde yedi bir maç abi. Gerçekten bugün ilginç maçlar oluyor.
Victory!
Ve bu arada Mystic bire de ulaştı bu hesabımızda arkadaşlar. Diğer hesabım altı yüz kırklarda bir şeydi. Bu hesabımızda bu sezon bitmeden altı yüz yapacağız video ve yayınlarda. Güzel maçtı. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Come to Mobile Legends!
Evet, ikinci maçtan herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan selam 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 selam.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, Ruby karakteriyle birlikteyiz. Ruby oynayacak.
Smash them!
Şöyle bir bakayım bu build'ime.
All troops deployed.
Ee, şu dayanıklı botları.
Okay.
Abi ben şuradan cesaret botları olarak değiştireyim. Çünkü e, üç tane A D hasar var karşıda. A D ya da A P hasar hangisi fazlaysa onu çıkacağız.
Launch attack!
Şimdi karşımıza Yuzong gelecek. Önce bir has pençeleri yapacağız. Ardından Ayaz patlatırız bu arkadaşımıza.
Hmm, a beast or a man?
O da safe oynuyor zaten. Seni güzel yerde daldın ama adamın kaçmış olduğu H P seni benden aldı. E abi ben gelene kadar adamların alayını kaçırdınız.
I should change my skin of wolf.
Hay sizin be ya. Dal dal dal. Çok güzel. O kaçan can harbiden inanılmaz bir candı ya. Bunların ormancısı alfa değil mi? Evet.
Taking a life.
Beni zorlama istiyorsan. Zorlama, yırtarsın kardeşim. Boş ver gel.
Are you shivering?
Hadi şunu mu yap? Güzel. Onu kaybetmediğim iyi oldu.
I love the feeling of chasing prey.
Son vuruşunu alamadık ama neyse. Bize bir Ayaz şart ya şeyden dolayı. Ayaz, antik zırh.
The wolf is coming.
Oo. Direkt topuk. Yakala bak.
I wash my hook with blood.
Turtle'dalar. Canlar Turtle. La Turtle gitti.
The wolf coming.
Gitti. Turtle'dan buraya ge- gelmediler.
I wash my hook with blood.
Tamam kardeşim sensin, sakin ol. Onu kes de kes kes ha. Minyon kazandır bana kardeşim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Hmm, a beast or a man?
Şuradan düşman kayıp atacaktım. Ulti ready'ye bastım. Sakin ol. Ayaz'ı alayım, halledeceğiz.
I love the feeling of chasing prey.
Güzel dürtüyoruz bu arada. Oo, bizimkiler tokatladı. Lan! Son anda kaçtı herif. <laughs> Yakalayamadık. Abi ben şimdi şöyle yapacağım. Yuzong'un gelmesin diye. Yani en azından minyon kaybetsin diye. Şuradan biraz gold alayım. Ultiyi kullanacağız. Güzel. yüz elli gold, yüz elli gold'tur abi. Hatta yüz altmış gold. Tertemiz. Beleş. Şu hası bir tamamlayalım bakalım neler olacak.
Are you shivering?
Düşman kaybım nerede? Ha, buradaymış. Ha, burada. Ne haber lan düşman? Al sana bombe.
Oh?
Yapma bunu Volkan.
Retreat.
Volkan. Ayıp oluyor.
I should change my skin of wolf.
Tam adamı keseceğim. Yaptığın iş mi şimdi?
Enemy missing.
Bir H P var. Bir H P. Abi hemen Ayaz'ı patlatıyorum.
I wash my hook with blood.
Onun ultisi döndürmüştür diye tahmin ediyorum.
Oh?
Aldım onu, babaannesini kaçır.
Killing spree. Has been slain.
Nice. Babaanneni yakarım. Kule altına alırım.
The wolf is coming.
Bence zorlamayalım burayı Louis'cim. Bırakalım Feni Baba halletmeye çalışsın bir şekilde.
Killing spree. Double kill. Triple kill. Battle spell in cooldown.
Nice. Güzel. Fenimiz darladı.
Are you shivering? Your team destroyed a turret.
Daha da toparlayamazlar kolay kolay diye düşünüyorum. Güzel, orada da alfa gitti tekrardan.
Taking a lap. Monster kill.
Monster Cool.
Shut down.
Shut down.
Oh?
Gel lan buraya.
Has slain the turtle.
Bırakmam ben bunu, devam et.
Attack. Mega kill.
Nice. Tam bir supportum şu an ha.
Request backup.
A beast or a man?
Launch attack.
Abi ben lane'ime geçiyorum. Bundan sonra bir bitmeyen savaş patlatırız.
I love the chasing prey.
Sonra ardına kahin patlatırız. En sonunda bir saldırı hızı düşünüyorum. E, saldırı hızı derken saldırı yani.
Initiate retreat.
A beast or a man?
Böyle ikinci balta minci balta uğraşmayacağım.
An enemy has been slain.
Direkt hasarı yapıştırdığım gibi vuracağım kafalarına. Antik zırh düşünüyordum ama almaya gerek yok herhalde.
Initiate retreat.
Ayazım yok kankam. Hadi ben kaçtım, kendine çok iyi bak.
Are you shivering? An enemy has been slain.
Adam güzel vuruyor şimdi. Ayaz olsaydı kapışırdım ama ayazım yok.
I wash my hook With blood.
Abi buradan bütün tanklara sesleniyorum. Ayaz'la başlayın. Bak şu oyunlara Ayaz'la başlayın. Ya kim can çalacak? Karşıda can çalacak hero yok ya. <laughs> Abi Ayaz'a geliyoruz. Eşsiz pasif. Buz gibi soğuk. Yakındaki düşman kahramanların kalkan ve H P yenilenmesini yüzde elli can, çek, can, can çekme etkisinden etkilenenler hariç saldırı hızlarını da yüzde otuz düşürür. Bilmem anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Kim can çekecek ya diye düşünmeyin abi. Öyle bir dünya yok. Şimdi şuraya hemen ben bir bitmeyen abi koyayım. Bir kahin yapıştıracağım sonrasında.
I should change my skin of wolf.
Gelsene kankim şöyle bir. Bir konuşacağız. Baksanıza yüz seksen yüz seksen vuruyor ya. Çok üzülüyorum şu Ruby'nin bu haline.
The wolf is out.
E oğlum dibimize kadar girdin de fiske atmanın ne mantığı vardı? Bana bir anlatsana ya. Hele bana bir anlat ya.
Taking a life. Out.
E ne oldu? Oğlum sıfır sıfır altı James Bond. Oyuncu sıfır sıfır altı elendi Murat. Abo.
I should change my skin of wolf.
Dayı yakışıyor mu? Legendary. Tik. Adamsın Tik. Real Türkiye'nin O bir bu arada. Yılan.
I love chasing prey.
Hemen bir base abi. Aslında base atmaya da gerek yok bu karakterde. Eğer ki mana problemi yaşamıyorsanız. Çünkü iki milyon farmı bulduğunuz zaman babaannesini yok ediyor direkt.
Hmm, a beast or a man?
Okey. Tamam. Sana da okey.
I wash my hook with blood.
Rakibin red'e gidek. Hadi gidek.
The wolf is coming. Oh!
Nereye ya Diamond Oli?
I love chasing prey.
At onu dışarı.
Ters ulti. En sevdiğim. Ejderha geliyor.
I should change my skin of wolf.
Lan. yirmiye geldik. <laughs> Aldınız bu kuleyi. Güzel.
Destroy the turret.
Şimdi abi kahinimizi de çıkalım da rahat ederiz.
Hmm. A
Herhalde sıfır sıfır tamamlayacağım ben bu maçı ya. Kim alıyorsa alsın arkadaşlar.
Are you shivering? Oh?
La bir kill alayım mı?
Legendary!
Aha öldüm.
Have been slain.
sıfır bir on iki ne?
Double kill.
Acil bir kill almam lazım. Çok acil bir kill. Beni ne yapıyorsun? <laughs> Beni de tam çılgın ya.
Monster
Güzel ama öldü. Aslında kaçabilir miydi? Kaçabilirdi belki. İki hit vurdu kule. Bence kaçabilirdi abi. Şimdi buradan bir kahin alalım. Kahinin özellikleri de çok iyi arkadaşlar.
The wolf is
Kalkan emilimini ve H P yenileme etkilerini yüzde otuz arttırıyor. Bu da babaanne emçüklettiriyor. Ayaz'la birleşince efsane bir şey oluyor. Ö-, ölürsem altı yüz gold garanti. Evet. Bayağı varmış.
Spell in cooldown. Taking a light.
Oo, tik güzel düşündün bro. Ama boşa salladın.
I wash my hook with blood.
Sorry.
Legendary!
Ben kaçtım.
The wolf is coming.
Lan! Öyle güzel yerde gitti ki. Helal olsun.
Kill.
Arkadaşlar bir kill alayım ya. Bırakın. Bir kill salın ya. sıfır bir nedir ya?
Team destroyed an enemy has been slain.
Tamam, o da öldü ve oyun burada bitti.
Oh?
Güzel maçtı arkadaşlar. Ama hiç kill alamayıp sıfır bir on altı oynamam da çok garip bir olay.
Victory!
Bir bakalım. Ne vermiş bana? Puh, sekiz nokta iki ile gümüş mü verilir? Hain. Neyse, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.